Temu'da satıcı olmak istiyor musun? Bu önümdeki gördüğün satranç taşı gibi e-ticarette kuralları olan bir strateji. Temu Türkiye'de hep yurt dışından ürünleri satılan bir yer olurken bundan sonra senin başka ülkelere satış yapabileceğin bir ağ olarak karşımıza çıkıyor. Ticaret Bakanlığı iki bin yirmi beş yılı için mikro e-ihracat hedefini tam sekiz milyar dolar olarak açıkladı. Biz de elimizi taşın altına koyarak Temu'nun Türk satıcıları içeri alabilmesi için tam entegrasyonlu bir stratejik ortaklık kurarak bunu size açıyoruz. ShipEntegra ile Temu'da satıcı olmak size nasıl bir fayda sağlayacak? Öncelikle kolay entegrasyon. Siparişlerinizin ve bu siparişlerin bütün lojistiğini tamamını ShipEntegra entegrasyonu ile çok kolay bir şekilde takip edebileceksiniz. İkincisi uygun kargo maliyetleri. Temu siparişlerinizi gönderirken özel avantajlı maliyet fırsatlarından yararlanarak siparişlerinizi gönderebilirsiniz. Şimdi Temu'da satıcı olmak için hemen bizimle iletişime geçin.